Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, yine muhteşem, yine etkili dualardan bir tanesini daha sizlerle kardeşlerim için yayınlıyorum. Cuma günü bu zikirleri yapanlar dileklerine kavuştu, fakirlikten kurtuldu. Cuma günü arkadaşlar Ya Vali esmasını 1000 defa okuyan her işinde kolaylık görür. Yine Cuma günü arkadaşlar Ya Veliyyü Ya Allah esmasını 1000 defa zikreden kişi her istediğini Allah'ın izniyle kavuşur. Cuma günü La ilahe illallahul melikul hakkul mübin 200 defa zikreden kişi Allah'tan ne isterse verilir. Cuma gecesi arkadaşlar Ya Dar esmasını 100 defa çekerse düşmüş olduğu dertten kurtulur. Fakir ve düşkün kimseler buna devam etseler çok faydasını Allah'ın izniyle görürler. İnşallah Teala zengin olurlar. Cuma namazından sonra 100 defa Ya Gafur Celle Celaluhu ismini okumaya devam eden kişi mağfirete nail olur ve şifa bulur. Yine Cuma günü arkadaşlar 100 defa Ya Allah diye zikreden insanın bütün dilekleri kabul olur dostlar. Bizler de gün içerisinde arkadaşlar bu zikirleri okuma gayreti içerisinde olalım inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz sevgili değerli kardeşlerime nasip eylesin. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.